Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün aklıma çok değişik bir fikir geldi. Acaba Tombiş'i gece 3'te uyandırırsak ne olur? Evet, ben de onu bugün deneyeceğim arkadaşlar. Bugün Tombiş'i gizlice kamerayla izleyip Tombiş'i gece 3'te uyandıracağız. Bakalım neler olacak. O zaman hazırsanız deneyimize geçelim. Evet bakalım. Laboratuvara geldik. Şimdi Tombiş'i gece 3'te uyandırma deneyine başlayacağız Gökçe. Bakalım acaba Tombiş'e neler olacak?
Ben çok heyecanlıyım. Hadi Tombiş bir an önce gir makineye.
Hani vallahi ben de merak ettim. Yoy amca, hadi giriyorum.
Hadi gel bakalım Tombiş. Şöyle şifremizi yazalım. Görmüş olduğun gibi Tombiş bu kapsülün içinde duracaksın, tamam mı? Çünkü yani güvenlik açısından ne olur ne olmaz.
Ya ne olacak Yoy amca ya? Vallahi internette garip garip videolar izliyorsun yani. Ondan sonra bir şey olacak diyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Bence olacak gibime geliyor. Gökçe sence bir şey olacak mı?
Bilmiyorum, ben pek inanamıyorum ama bakıp izleyeceğiz. Hadi çıkalım buradan.
Tamam. İlk önce buraya kameralarımızı yerleştirmemiz lazım. Tombiş'i Gökçe izlememiz lazım kamerayla. Şöyle koyalım bakalım kameraları çalışıyor mu? Güzel. Birinci kamera çalışıyor. Şöyle diğer kamerayı da yerleştireyim bakayım şuraya. Evet. İkinci kamera da çalışıyor. Çok güzel.
Her yeri net görüyor değil mi Gürol? Ona çok dikkat etmen gerekiyor.
Evet merak etme. Bütün her yerini izliyor. Şöyle bir de buraya koyalım. Tamamdır. 3 tane kamera aktifleştirdim Gökçe. Bir de bu kamerayla Tombiş uyurken fotoğraflarını çekmemiz lazım.
Yaşasın.
O zaman şöyle seni uykuya daldıracak müzikleri açıyorum Tombiş. Bunu açtık, tamamdır. Şunu da şöyle açalım bakalım. Evet. İyi uykular Tombiş.
Ay uyuyorum. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Ha? İşe yaradı. Müzikler sayesinde uyuyakaldı.
Evet, şu anda uykuya daldı Gökçe. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bunun bir fotoğraflarını çekmem lazım şöyle Tombiş'i uyurken. Tamamdır. Buradan bir tane çektim. Bir de şu açıdan şöyle çekeyim bir. Tamamdır. Şuradan da şöyle çekelim. Evet bakalım. İki tane fotoğrafını çektim Gökçe Tombiş'in. Hadi gel bakalım.
İşte bu.
O zaman artık deneyimize başlayabiliriz. Ama tabii ki de Tombiş'i dışarıdan kameralarıyla izleyeceğiz. Çünkü deney açısından, güvenlik açısından yapacağız bunu, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi aç bakalım kameraları.
Şimdi şöyle gel gel. Buradan izleyelim. Bakalım kameralar aktif mi? Evet. Birinci kamera aktif. İkinci kamera aktif. Ve üçüncü kamera da aktif. O zaman Gökçe deneyimize başlıyoruz. Hadi bakalım. Onu uyandıracak müziği aç bakalım şimdi.
Tamamdır. Evet açıyorum. Açtım.
Evet bakalım müzik çalıyor. Acaba bakalım ne olacak? Ha? Gökçe!
Ha?
Gökçe Tombiş gitti.
Ha? Ne diyorsun sen ya? Ne demek Tombiş gitti? O nasıl olur? Hemen aç kapıyı.
Nasıl? Tombiş? Bir dakika. Tombiş!
Tombiş, Tombiş. Şaka mı yapıyorsun Tombiş? Ha?
Hı?
Ha nasıl olur ya?
Gökçe?
Anlamadım ben.
Tombiş daha demin burada uyuyordu. Evet fotoğraflar da var. Tombiş bir anda nasıl kayboldu buradan?
Ben de anlamadım Tombiş. Neredesin Tombiş? Sesimizi duyuyor musun?
Aa! O ses neydi?
Ha?
O ses neydi? Sesi duydun mu? Bir yerden ses geldi.
Duydum, duydum o sesi. O ses de nereden geliyor?
Bir yerden ses geldi.
Tombiş bak bizi trollüyorsan çok kızarım sana.
Allah'ım neler oluyordur. Kameralara bakacağım tekrardan. Görünmeyen bir şey mi var? Daha demin ben burada Tombiş uyuyordu ve kameradan baktım. Onu uyandırdığımızda ve bir anda ortadan kayboldu.
Ama bu nasıl olur Gürol? Bu çok saçma.
Bence Gökçe bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Başımıza büyük şeyler gelecek gibi mi hissediyorum ben? Ay, korkmaya başladım.
Tamamdır, hadi o zaman çıkalım.
Aa, ben çıkıyorum buradan. Vallahi dayanamıyorum. Çıkıyorum. Koş koş koş. Aa! Gökçe o ne? Gökçe o ne? Orada bir şey var. Tombiş.
Tombiş, Tombiş.
Tombiş'in gözleri yok. Tombiş'in gözleri yok. Kayboldu. Tombiş'in...
Gürol, bu nasıl olur? Bu imkansız. Tombiş'in içine bir şey girmiş gibiydi, gördün mü?
Bilmiyorum. Biz yanlış bir şey yaptık. Biz çok kötü bir şey yaptık hem de. Biz bunu yapmamalıydık Gökçe. Biz gerçekten bunu yapmamalıydık, gel. Buradan çıkıyoruz Gökçe. Yürü. Yukarı doğru yürü.
Ama ne yaptık ki?
Yukarı.
Alt tarafı birkaç deney. Deneyin bir tarafında hata yapmış olmalıyız ama neresinde?
Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben. İnternette okudum yazılarda. Aa, Gökçe. Şuna bak. Şuna bak.
Dur. Hemen fotoğrafını çek onun hemen.
Gitti, kayboldu. Gökçe benim internette okuduğum yazılarda eğer yakın bir arkadaşınızı, ailenizden birisini gece 3'te uyandırırsanız paralel evrendeki kendisi dünyanıza ışınlanır yazıyordu. Galiba Tombiş'in paralel evrendeki korkunç hali bu dünyaya geldi.
Gürol, sen bunu okuduğun halde neden böyle bir şey yaptın? Koş kaçalım, koş kaçalım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki böyle bir şey olacağını zannetmiyordum ben. Gel, gel çabuk çabuk çabuk. Hemen bizim buradan çıkmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. <sighs> Koş Gökçe. Çabuk çabuk çabuk. Hemen bizim buradan çıkmamız lazım.
Koşuyorum Gürol, koşuyorum.
Çabuk hemen buradan çıkmamız lazım. Karşımızda. Şimşek çaktırıyor.
Aa, bu da ne?
Merhaba, nasılsınız bakalım Noy amca?
Neler oluyor böyle Allah'ım, neler oluyor Gökçe? Neler oluyor böyle?
Gürol, ben eve gitmek istiyorum. Ben dayanamıyorum. Çok korkunç her yer.
Hadi yürü, eve gitmemiz lazım çabuk. Başımıza kötü bir şey gelmeden hemen eve gitmemiz lazım Gökçe. Onun fotoğrafını çekelim.
Keşke böyle bir deney yapmasaydık.
Onun fotoğrafını çekelim. Gel, onun fotoğrafını çekelim. Bizi görmemesi lazım. Çabuk koş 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 koş. Aklıma bir tane fikir geldi Gökçe benim.
Hı? Fikir mi? Nedir fikrin?
Bu yazıyı okumuştum. Altında da şey yazıyordu. Eğer diyordu bunu geçirmek istiyorsanız, size sataşmasını, sizi öldürmesini istemiyorsanız diyordu kötü karakterin, yatağa yatın diyordu. Eğer yatağa yatarsak bizi göremez. Biliyorsun çünkü o karakterin gözleri yok. Tombiş'te şu anda gözleri yok.
Ha, doğru söylüyorsun. Hadi o zaman koş, bir an önce yataklarımıza yatalım.
Çabuk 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 çabuk. Evin kapısı açık Gökçe. Aa, burada Gökçe, burada.
Ha, Gürol, ha, burada.
Nereye gidiyorsunuz bakalım siz?
Gökçe kapıyı kapattı. Evin kapısını kapattı Gökçe. Eve gidemiyoruz şu anda.
Peki ya ne yapacağız? Bir an önce yatağımıza yatmamız gerekiyor.
Evet yürü. Yürü çabuk. Çabuk, inşallah evin içinde değildir. Açıyorum kapıyı. Açıyorum. Açtım. Değil. Burada yok. Burada yok, gel. Burada yok.
Evet, burada yok.
Burada da yok.
Ha?
Güzel. Tamam gel. Gel. Gökçe çabuk. Yatağını al. Çabuk yatağını al. Yatağa yattığımız.
Alıyorum, alıyorum.
Ah! Şimşek çaktı. Şimşek çaktı. Gökçe yatı. Arkanda. Gökçe arkanda şu anda. Çabuk yatağa yat.
Aa, Gürol, Gürol çok korkuyorum.
Yatağa yatarsan gider. Yatağa yatarsan gider.
Ah.
Yat yatağa. Yatağa yat. Tamam. Yattım şu an yatağa.
Gürol gidiyor mu?
Git bakayım. Bakayım.
Kayboldu. Tamam Gökçe işe yaradı, evet.
Hah, tamamdır.
Yatağa yattığımız anda bizi göremiyor. Sadece ayaktaysak kalp atışımızı duyabiliyor. Anladın mı beni?
Evet anladım. O zaman yataklarımız sürekli yanımızda olsun, tamam mı Gürol?
Tamam hadi gel. Yine geldi. Gökçe çabuk yatağa yat, yatağa yat, yatağa yat, yatağa yat.
Aa, yattım yattım.
Neredesiniz?
Gitti. Tam gitti Gökçe. Gitti, gel. Çabuk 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 çabuk, al al yatağını al.
İşte bu, tamamdır, hadi gel gel.
Bizim bu evden çıkmamız lazım. Çabuk çıkmamız lazım. Gel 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 gel. Beni takip et, beni takip et, beni takip et. Abi. Aa Gökçe tekrardan geldi buraya. Dur fotoğrafı çekeceğim, fotoğrafı çekeceğim, fotoğrafı çekeceğim.
Yat Gürol, yat Gürol.
Çektim. Fotoğrafı çektim. Fotoğrafı burada.
Seni şimdi işini bitireceğim. Gel buraya.
Gürol hemen yatağa yat, yatağa yat.
Aa yatamıyorum. Yatamıyorum Gökçe, yatamıyorum. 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 Yattım. Yattım tamam. Tamam yattım. Yattım tamam. Yattım şu anda. Gökçe gitti mi Gökçe, sen bir şeyler görebiliyor musun şu anda?
Gürol ben bir şeyler göremiyorum. Hadi kalk yatağından.
Tamam, ayrıldım yataktan. Şöyle kırayım yatağı. Bakalım tamam. Gel Gökçe gel. Şu anda onu püskürttük. Gel gel gel. Çabuk. Çabuk biz buradan çıkmamız lazım Gökçe. Çabuk çabuk koş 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 abi koş.
Geldim Gürol, geldim Gürol.
Vallahi korkuyorum. Aa geldi Gökçe, buraya geldi.
Aa!
Durun bakalım.
Tamam durduk abi. Durduk vallahi bize bir şey yapma. Gözü olmayan tombiş. Ne oldu? O ne? O ne? Bana kitap verdi Gökçe. Bana kitap verdi.
Gürol, ne yazıyor kitapta, ne yazıyor?
İçini aç.
Aa, içini aç diyor. İçini aç diyor Gökçe, tamam. Tamam. İçini açıyorum kitabın. Ne yazıyor burada? K nokta nokta Y Y 1 bir şey yazıyor. Kayboldu gene. Gökçe burada bir şey yazıyor, anlamıyorum.
Gürol sen neyden bahsediyorsun? Kitabı bir de bana ver, bir de ben anlamayı deneyeyim.
Al, bir şeyler yazmış buraya.
Ne yazıyor? Bakıyorum. K, Y, ama bu yazıları okuyamıyoruz. Bunlar bizim dilimiz değil ki.
At bakayım bir. Ben bir çözmeye çalışacağım bunu. Ne yazdığını anlamadım bir türlü. K K Y K Y G gel. Bir yere gel diyor Gökçe.
Ha?
Bir yere gel diyor. Bak Y E L L yazıyor.
Köye gel diyor. K, Y, L, K. Köy olabilir mi? Şehrin dışarısındaki köy olabilir mi sence?
Aa evet, köye gel diyor. Şehrin dışındaki köy. Bizi çağırıyor Gökçe. Bizi çağırıyor.
Ha?
Köye çağırıyor. Hemen yat, hemen yat, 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 yat Gökçe, yat, yat.
Aa, yatıyorum, yatıyorum.
Çabuk, çabuk. Ha, tamam. Gitmiş olması lazım. Gitti. Gitti, tamam gel. Gökçe bizi bu köye çağırıyor.
Tamamdır.
Köye çağırıyor Gökçe bizi bu. Köye gel diyor.
Tamam Gürol, ne pahasına olursa olsun gidelim. Yataklarımız yanımızdaysa bize zarar vermez. Hadi yola çıkalım.
Tamam hadi yürü bakalım. Koş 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 koş. Demek ki şehrin dışındaki köye gideceğiz. Ama peki o köyde ne yapacağız Gökçe, anlamadım ben bir türlü.
Bilmiyorum. Muhtemelen bir planı var. Ama onun işini bitirip Tombiş'i geri almamız gerekiyor.
Evet galiba gerçek tombiş onun yanında olabilir mi Gökçe, ne diyorsun?
Aa, olabilir aslında. Şehrin dışındaki köyde olabilir.
Ay vallahi korkmaya başladım. Tamam hadi o zaman ne yapalım? Başka seçeneğimiz yok Gökçe. Böyle devam etmektense bari dediklerini yapalım. Belki bizi Tombiş'i bize geri verebilir.
Aynen verebilir.
Ha, yine geldi Gökçe, yine geldi önümüze.
Nereye gidiyorsunuz?
Gökçe dikkat et, TNT patlatıyor.
Ay, ver kafanı, kafanı koru.
TNT patlattı. TNT patlattı.
Ah.
TNT patlattı. Yine kayboldu. Abi hem bizi bu köye çağırıyor hem de gitmemiz engel oluyor. Anlamadım ki ben bunu ya.
Gürol baksana yolumuzu kapattı. Bunun derdi ne bizimle anlamıyorum bir türlü.
Bilmiyorum Gökçe ama dikkatli gitmemiz lazım. Bu TNT falan patlatıyor. Önümüze çıkıyor bir anda. Dediğim gibi çok dikkatli gidelim. Hadi gel beni takip et. <sighs> Az kaldı Gökçe, hadi gel. Evet, köye geldik.
Çok yoruldum.
Yine önümüze çıktı. Yine önümüze çıktı bu.
Gürol, Gürol yat yatağa.
Sadece beni takip edin, beni.
Gökçe beni takip edin diyor. Beni takip edin diyor bu.
Tamam Gürol'u takip edelim. Tombiş için yapmamız gerekiyor.
Tamam. Aha, tamam. Geliyoruz, geliyoruz. Gerçekten de geliyoruz.
Gel, beni takip edin.
Tamam ya, tamam, takip ediyoruz işte. Allah, bizi nereye götürüyor bu? Tamam, nereye geldik? Nereye geldik? Bizi bir yere götürüyor Gökçe bu.
Bilmiyorum neresi. O ağaçların arkasında ne var?
Gidin bakalım.
Tamam geliyoruz ya, geliyoruz ya. <laughs> Geliyoruz abi, ne kızıyorsun bu kadar? Hı? Bu da ne? Gökçe bizi nereye getirdi bu?
Bilmiyorum. Bu bir portal.
Evet, bir tane portal. Bu da ne?
İçine gir.
Hı? İçine mi girelim? Bizi içine gir dedi Gökçe.
Ha?
Bu portalın içine gir dedi. Peki biz bu portaldan içeri girince nereye ışınlanacağız ki bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum. Sence girmeli miyiz Gürol?
Bence girmeliyiz Gökçe. Tombiş'i tekrardan bu dünyaya geri getirmek için bence girmeliyiz. Acaba bu portal paralel evrene mi gidiyor? Nereye gidiyor?
Aa, işte bu dediğin olabilir. Tombiş paralel evrende olabilir şu anda.
Evet doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım o zaman. 3 deyince giriyoruz. 1, 2, 3. Aa!